So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, sky is blue. So lead the toxic life to all they do. You say five folks living a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. He said take a bow. 'Cause you're a hero now. Cyclone, kick, jumping, spinning, gotta keep on moving. You're a hero. Kick kung fu and do what you gotta do. Keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Ağaç sorunu.
Ah, bahçıvanlık çok keyifli bir iş.
Evet, özellikle de bütün ağır işleri başkası yapıyorsa. Hem de hepsini. <laughs> Oo, ah, ha.
Zia, bahçıvanlığın bir sanat olduğunu öğrenmelisin. Bak, April öğrenmiş gibi görünüyor. Gördün mü? April için bahçıvanlık bir dans gibi.
April için her şey bir dans gibi. Bu sabah onu diş fırçasıyla dans ederken gördüm. Diş fırçasıyla.
Sorun nedir güneşin koruyucusu?
Ah, şu an bir koruyucu olamayacak kadar çok bahçıvanlık yapıyorum. Otları yolup yaprakları toplamak yerine yan dünyasını koruyor olmamız gerekiyordu.
Aa, ama yan dünyasını koruyorsun.
Etrafta dal ve toprak taşıyarak mı?
Yıllar önce Cu dünyası güzeldi. Şimdiki yan dünyası gibiydi. Ama Cu dünyasının insanları diyarlarını zehirledi. Atalarımız gökdelenlerin tepesine kaçtı ve ağaçlar dikti. Zaman içinde ağaçlar havayı temizledi. Yan dünyası doğdu. Gördüğün gibi ağaçlar ve bitkiler yan dünyasına hayat verdi. Onlara bakmaktan daha önemli bir şey olamaz.
O kadar önemliyse Pay neden bahçıvanlık yapmıyor?
Usta Miyav lezzetli bir yeşil noodle'ın nasıl yapılacağını öğretiyor ona.
Tekrar edebilir misiniz lütfen?
Sakin eller pofuduk bulutu gıdıklar.
Doğru, doğru. Ee, e, Usta Miyav.
Evet Pay.
Rica etsem yeşil noodle yapmayı öğretirken kafa karıştırıcı atasözlerini biraz azaltabilir misiniz?
Ama Pay, yapışkan otlar bütün tırtılları saklar.
Oh, tabii ki öyle.
Peki bakalım tadı nasıl olmuş?
<clears throat>
Aa, çok kötü.
Ağacın ceviz kabuğuna tekrar tırmanma vakti geldi.
Bu da ne demek şimdi?
Baştan başlaman lazım.
Yine mi?
Evet Pay, bir gün yeşil noodle ustası olup en iyisini yapacaksın. Bunun için çok çalışmalısın. Ayrıca yeşil noodle'ı herkes sever.
Herkes seviyor olabilir ama ben henüz pek sevemedim.
Ağaçlar olmazsa yan dünyası olmaz Zia.
Evet May.
Ay! Ah! Ah, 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 ah. Affedersiniz efendim, beni korkuttunuz.
Seni korkak. Bulduğum bu eski cihazdan bir şey duyabiliyor musun?
Evet, hoparlör ve mikrofon çok iyi çalışıyor.
Tamam. Ne duydum peki?
Aa, yaşlı kadın ağaçların yan dünyası için ne kadar önemli olduğunu anlattı. Onlarsız yan dünyası var olamazmış.
Yani ağaçları kontrol edebilirsem yan dünyasının imparatoru olmama izin vermek zorunda kalırlar.
Ha? Ama ağaçları nasıl kontrol edeceksiniz?
Ağaçlar konuşmaz ya da dinlemez. Onlar anlamaz.
Çok basit. Onları imha edebilenler kontrol de edebilir.
Ustalar bizi neden o adaya gönderiyor?
Ağaçlara bakmamız için.
Ha harika. Yine bahçıvanlık.
Şapşal hamur.
<laughs> Pay, ne yapıyorsun?
Yeşil noodle ustası oluyorum.
Usta mı?
Ee, hala üstünde çalışıyorum demek daha doğru ama merak etme. Tam bir usta olacağım. Tıpkı dövüş ustası olduğum gibi. Tia!
Umarım o adada çok fazla ağaç yoktur.
Ummak bir işe yaramadı dostum. Bak.
Aa!
Ben dökülmüş yapraklarla başlayacağım.
Aferin sana April.
Teşekkürler Pay. Hadi sen de dökülmüş dalları topla. Hadi.
Dallar mı? Bu tam gizemli sopama göre bir iş. Bir bakalım. Hmm. Eh. E, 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 e. Hadi sopa işe yara. Ne? Ya, ha, ha, ya. O. <laughs> İşe yarıyor. <laughs> İşe yarıyor. Ben bir dal ustasıyım.
Hayır, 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 hayır. <laughs> Oh. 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 En azından dalları güzel bir yığın haline getirdim. Ne?
Yan dünyasının güvende kalması için ağaçların önemli olduğunu anladım. Ama bu bahçıvanlığı eğlenceli bir iş yapmıyor.
Nedir o?
Pay şimdiden yemek molası mı verdi?
Hayır ama bu iyi bir fikir.
Hadi bakalım o neymiş?
Bunu yemekten sonra yapabilir miyiz?
Bir çuğ dünyası mutantı.
Ha? Ağaçları yiyor.
Onu durdurmak zorundayız yoksa yan dünyası biter.
Ne yani şimdi bahçıvanlığı bırakıp dövüşmeli miyiz? Evet peki. Madem zorundayız, güneşin koruyucusu dönüş!
Baharın koruyucusu April.
Rüzgarın koruyucusu Pay! Yeah! Ağaçlarımızı rahat bırak! İmdat!
April, yelpazelerini kullan.
Tamamdır. Vay, o sebzeyi gerçekten seviyor.
Öyle mi? Bakalım altın kılıcı da sevecek mi? Ha! Ha? Hı! Ah! Ah! Hayır! Kılıcım!
Zia, dikkat et!
Oh!
Çocuklar, bu adamı yenmek çok zor.
Evet, ağaç yiyen bir mutanttan da bunu beklersin.
Bence bunun için savaşçı ejderha gerekiyor.
Zia.
Savaşçı ejderha dönüş!
Oh, peki. Savaşçı Panter dönüş!
Savaşçı kemirgen, dönüş! Hala harikayım. Tamam çocuklar, hadi şu mutantın işini bitirelim. Çocuklar, ee, savaşçılar.
Savaşçı dönüşümlerinizin üstünde çalışmamız gerekiyor. Görünüşe göre ağaç yiyen mutantı durdurmak bendenize kaldı. Ha. Ya o başka bir şeyi tercih ederse?
Bir gün yeşil noodle ustası olup en iyisini yapacaksın. Ayrıca yeşil noodle'ı herkes sever. Herkes sever. Herkes sever.
Tamam, anladım.
Affedersin.
İşte bütün malzemeler burada. Ama yeşil noodle'u doğru yapabilecek miyim? Beğendin mi? Bak, daha çok var. Hem ağaçlardan daha lezzetli. Git onu al. Peki, yeşil noodle'um nasıl olmuş?
Boynuz kulağa geçmiş.
Hmm, bu da ne demek?
Aslında şu demek.
Aa, noodle'ın muhteşem.
<laughs> Desenize, harika bir iş çıkardım.
Tamam, uğraşıyorum. Acele ettirme. Acele ettirirsen yapamam ki. Tamam, hadi bakalım.
Rüzgar Mutantı.
Hadi çocuklar, sörf rüzgarları yan dünyasında yılda sadece bir gün eser. Ve o gün bugün.
Rüzgarın lordu sörf rüzgarlarında harika olacak.
Ben hiç rüzgar sörfü yapmadım ama eminim en harika rüzgar sörfçüsü benimdir.
Oo, sörf rüzgarları. Gemiyle harika hareketler mi yapacaksınız yoksa?
Evet.
Bu kulağa çok eğlenceli geliyor.
Kesinlikle.
Evet, ne harika bir fikir. Yapamayacak olmanız çok kötü.
Evet, çok... Ne? Neden?
Sörf rüzgarlarını rüzgar mutantı üfler. Rahatsız edildiğinde çok sevimsiz olur.
En mutlu köpek yavruları bile banyo zamanında huysuzlaşır.
Rüzgar mutantı asla banyo yapmamalı. Anladım.
Merak etmeyin ustalar. Gemimize çok dikkat edeceğiz.
Yani bizim gemimize dikkat edeceksiniz.
Doğru. Sizin geminize dikkat e... Ne? Rüzgarın lordunu bize verdiğinizi sanıyorduk.
Ha, evet doğru. Yanlış. Rüzgarın lordu bizim ve sizin işiniz de onu güvende tutmak ve temiz. Aslında bir sonraki göreviniz onu yıkamak.
Gemi yıkamak bizi nasıl daha iyi savaşçı yapacak ki?
Hmm, o size eski bir savaş sanatı uygulaması olan gemi yıkamayı öğretecek. Biz uyumaya gidiyoruz. Yıkamanın keyfini çıkarın.
Ha?
Hı?
Ama gemiyi çizmeyin.
Olamaz.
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 Tamam, güverteyi, cilayı sürdüm. Sonraki adım ne? Cilayı silip çıkartma. Bu mantıklı değil. Baskı hatası olmalı.
Şu anda çok sıkılmış durumdayım.
Zia, ustalar bize bitirmemiz için bir görev verdi ve biz... Tamam, ben de çok sıkıldım.
<gasps> Baksana, sörf rüzgarları.
Eh, o kadar eğlenceli görünmüyorlar.
Bu gerçekten çok eğlenceli. Yuhuu!
Tamam, o rüzgarlara gidiyoruz.
Evet, ustalar uyanmadan önce dönersek bir sorun olmaz. Hi-ha!
Pay, hadi geminin baş kısmından bakalım. Aa! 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 Cilayı silmedin mi?
Oo, sanırım baskı hatası değilmiş.
Aa!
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 Aa! Aa!
Aa! Ah, herkes iyi mi?
Ah! Ben iyiyim. Pay, iyi misin?
Tabii gayet iyiyim. Biz sörf ustaları bunu hep yaparız. Buna bayılırız.
Ah. Oh. Ne yolculuktu ama. Biz neye çarptık?
Bana! Ben rüzgar mutantıyım.
Ee, e, size çarptığımız için çok özür dileriz Mutant Bey efendim.
Basit bir özür yeterli değil. Oo, siz köri kokuyorsunuz ve bozuk peynir ve uu, ıslak köpek.
Vay, çok hassas bir burnunuz olmalı. Çünkü beş gün önce yediğim körünün kokusunu alıyorsunuz.
Ve ben peyniri bir hafta önce yedim.
Peki ya ıslak köpek?
<laughs> Bir, birkaç gece uykumda yürüyordum ve rüyamda dev bir lolipopu yalıyordum ama aslında o bir köpekmiş. <laughs> Affedersiniz, tüy yumağı.
Oo, iğrenç.
Pay!
Pay!
Siz ikiniz benimle geleceksiniz.
Aa!
Oo, oo!
Aa!
Heh, bizi esir alamayacaksın.
Hayır.
Hiyya!
Oo, iyi fikir.
Ee, e, e, e.
Aa, aa,
Oh, bilekliğim.
madalyonu.
Aa! Ah. Ha, eh, ha. Sakın gizemli objelerimize dokunayım deme.
Yani bunlara mı? Gizli ha? <laughs> Merak etmeyin, onları sizin için saklayacağım. <laughs>
Aferin sana Zia. Neden kötü adama bizimle ilgili her şeyi anlatmıyorsun? Ee, Rüzgar Mutantı Bey, bizi yemeyeceksiniz değil mi?
Harika. Şimdi sen ona fikir veriyorsun.
Yemek mi? <laughs> Komik olma. Ben kimseyi yemem.
Oh.
Ama annem yer. Evet, bu akşam sizi ona vereceğim. <laughs>
Yani en azından pay güvendi.
Bu dondurma çok güzel. Ha? Ha? Ne? Ha, rüzgar mutantı. O April ve Zia'yı aldı. Kahramanınız şimdi sizi kurtaracak.
Sakin olun. Şöyle düşünün. Sevgi dolu, güzel bir kadın için lezzetli bir yemek olacaksınız.
Aa!
Biliyorum, çok güzel değil mi? Kendine çok iyi baktığından eminim ama yöntemini söylemez.
Buradan çıkmamız gerek.
Hadi canım. Ama önce gizemli objeleri almalıyız. Beni takip et, tamam mı? Hey! Rüzgar Mutantı, şuna bak.
Ha?
Oo, daha çok, daha çok. <laughs> Evet, evet, doğaçlama dans gösterilerini severim.
Hadi Zia, dans et.
Ne? Hayatta olmaz. Ben dans edemem.
Hadi et, bir planım var.
Oo. <laughs> Oh, anladım, anladım. İyi dansçı ve kötü dansçı oyunu. Ha? Oh, bu çok eğlenceli.
Yani yenilmeden önce bir de dalga geçiliyorum. Harika. Gerçekten harika.
Ha! April! Zia! Oh, vay, bu kadar bağırmak karnımı acıktırdı. Oh, yiyecek. Soğan mı? Bunu yiyemem. Bu çok kötü. Olamaz. Unut gitsin. Olmaz. Ah. Düşünmem lazım. Bir sonraki hamlem ne? Oh, oh, oh. Bunlar da ne böyle? Çürük yumurta gibi kokuyor. Ah. Oh. Oh, olamaz. Çok pis kokuyorum ve April'la Zia'yı nasıl bulacağımı hala bilmiyorum. Ha?
Dans etmeye devam.
Ha? Bu rüzgar mutantının sesiydi. Rüzgarın koruyucusu dönüş.
<laughs> Dans, dans, dans.
Dans edecek daha fazla yerimiz olursa ben daha iyi görünürüm. Ve Zia daha şaşkın görünür.
Ha, evet. Ne? Hey!
Hmm, tamam. <laughs> Siz iki ufaklık nasılsa bana zarar veremezsiniz. <laughs>
Teşekkür ederim. Onu güldürmeye devam et. Ben de sandığa gideyim.
Ah, bu çok aşağılayıcı.
Zia yakala.
Savaşçı ejderha dönüş! Ha!
Savaşçı panter dönüş.
Ne? Oh, anladım. Bunların hepsi bir numaraydı. Oh, bu üzücü.
Ha?
Hı!
Aa!
Ve şimdi benim küçük malzemelerim. Eti yumuşatma vakti.
Aa!
Aa, hayır, yapamazsın.
Ne?
Onları istiyorsan ilk önce beni geçmen gerekiyor.
<laughs> Bu koku da ne? Bu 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 iğrenç, mide bulandırıcı koku. Oh, oh, git git git.
Ha? Pay, unuttun mu? Rüzgar mutantının süper hassas bir burnu var.
Hı? Sen neden bahsediyorsun? Aa, tabii ki unutmadım, unutmadım. Evet, başından beri planım buydu. Tada!
Hayır hayır hayır, lütfen lütfen, o, o pis. Oh, hadi git, hadi git lütfen.
Aa, hadi ama bence güzel kokuyorum. Ayaklarımı bir kokla.
No. Oh, artık yeter, artık yeter.
Hemen bizi eve götürürsen pis kokuyu durdururuz.
Her şeyi yaparım, lütfen artık yeter.
Ha!
Aa, sen duş aldıktan sonra alınma lütfen.
Hmm.
Hey, siz eğlenceli görünüyorsunuz. Belki tekrar takılırız ha?
Bizi pişirip annene vermeyi denemeyeceksin ama.
<laughs> Söz veremem. Sonra görüşürüz.
Evet, sizi kurtardım. Fena değildi ha?
Kendini beğenmişlik yapma yeter.
Çok geç. Beş dakika önce beğendim bile. Ben harikayım.
Oo, inanamıyorum. Rüzgarın lordu tertemiz görünüyor. Aferin size.
Hiç önemli değil. Çok eğlenceliydi.
Muhteşem. Sonra da meskeni temizlersiniz o zaman.
Aa.
Aa.
Peki, yapışkan bir deniz mutantı tarafından yenilmekten iyidir.
Hayır değil.